Tekrar merhaba. Fenerbahçe son olarak Juventus'tan Filip Kostic'i kadrosuna katarak transferlerine devam etti. Sarı lacivertli ekip takımı güçlendirmek için bir adım daha yapmak istiyor. Trendyol Süper Lig'de ilk 4 hafta sonunda maç fazlasıyla liderlik koltuğunda oturan Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı lacivertliler, adı uzun süredir ezeli rakibi Galatasaray ile anılan Juventuslu futbolcu Filip Kostic'i transfer etti. Fenerbahçe, 31 yaşındaki sol kanadın kiralık transferi için İtalyan ekibi ve oyuncuyla anlaşmaya varıldığını duyurdu. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, kulübümüz Filip Kostic'in kiralık transferi konusunda kulübü Juventus ve oyuncu ile prensip anlaşmasına varmıştır. Kostic sağlık kontrolleri ve ileri transfer görüşmeleri için İstanbul'a davet edilmiştir ifadelerine yer verildi. Yaz transfer döneminin en hızlı takımlarından biri olarak dikkat çeken Fenerbahçe'de en çok konuşulan konulardan biri orta saha transferi olmuştu. Sarı lacivertliler 2024-2025 sezonu için orta sahasını iki takviye ile güçlendirdi. Kanarya, 6 numara bölgesi için Fiorentina forması giyen Sofyan Amrabat'ı kadrosuna kattı. Fenerbahçe, Faslı Yıldız'ı satın alma opsiyonuyla birlikte sezon sonuna kadar kiraladı. Sarı lacivertlilerin bu bölgeye ikinci takviyesi ise Cristian Medina oldu. Yönetim, Arjantinli 8 numaranın transferi için Boca Juniors ile 15 milyon euro bonservis bedeli, sonraki satıştan %20 pay ve Arjantin Futbol Federasyonu'na ödenecek verginin %20'sinin ödenmesi karşılığında anlaşma sağladı. İki kulüp arasında yapılan anlaşma gereği 22 yaşındaki futbolcu Ocak ayında Sarı lacivertli takıma katılacak. Sofyan Amrabat ve Cristian Medina hamleleriyle orta sahasını güçlendiren Fenerbahçe ile ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe'nin adı Bolonyalı Kacper Urbanski ile anılmıştı. Takvim'in haberine göre yönetimin 20 yaşındaki orta alan oyuncusu için herhangi bir transfer girişimi yapmadığı öğrenildi. Ancak Urbanski'nin durumu yakından izleniyor. Kacper Urbanski bu sezon Serie A'da çıktığı bir maçta 8 dakika kalabildi. Polonyalı orta saha oyuncusu gol ve asist katkısı üretemedi. Urbanski'nin Bologna ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. 20 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 7 milyon euro. Düşünceleriniz yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.